كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Evet arkadaşlar, geldik mevzulara. Peki diyor, Rabbinden ne talep ettin? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam soruyor. Sen Rabbinden ne istedin? Diyor ki on şey istedim. on şey. Şeytan diyor Rabbimden on şey istedim. Bir, ev istedim. Bana hamamları verdi. Hamamlar şeytanların evleridir arkadaşlar. İki, mescid istedim. Pazar yerlerini verdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kim bir çarşıya, pazara girdiği zaman La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir derse dört milyon sevap. Bir rivayette dört milyon, başka bir rivayette sekiz, başka bir rivayette kırk milyona kadar yolu var. Evet. Niye? Çarşılar, pazarlar Allah'ın unutulduğu yerlerdir. Celle Celaluhu. Niye? Herkes dünya telaşında, herkes iş peşinde. Bunu daha önce tekrar ettim, yine söyleyeyim. Arkadaşlar markete girdiğin zaman da yapın. Evet. İş yerinde yap. Evet. Kalabalık iş yerinde çalışıyorsun. Herkes bir harala gürele makine başında çalışıyor. Orada çalışıyor. İşte araba yüklüyor bir şey. Baktın herkes uçmuş. Hemen bu zikre başla. Daha uzun da yapabilirsin. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Üf. Milyonlar. Akıyor. Akıyor bu akşam değil mi? Akıyor bu akşam. Öyle. Evet. Dört. Okuma kitabı istedim. Şiirleri ve şarkıları verdi. Hocam şarkı dinlemek günah mı? Al sana fetva. Şeytan verdi fetvayı sana. Evet, ne diyor? Okuma kitabı istedim, şiirleri ve şarkıları verdi. Bir ezan istedim diyor. Şeytan flüt ve şarkı aletlerini verdi. Yatak arkadaşı istedim. Sarhoşları verdi. Yardımcı istedim. Kaderiyecileri verdi. Ya kaderiyeciler şunlardır arkadaşlar. Hani kulun diyor kendi iradesi yoktur. Bak kaderiyeciler diyor ki kulun kendi iradesi yoktur diyor. Hani diyor böyle hani sonbaharda dökülen yapraklar var ya, sağa sola savrulur. Heh, öyle diyor bir insan. Hani Allah nereye sürüklerse. Kaderiyeciler. Öyle bir şey yok. Kardeş istedim. Mallarını boş yere savuranları kardeş verdi. Ve günah yolunda harcayanları.
Allah'tan Adem oğullarını dedi ki bak burası değişik bir şey. Diyor ki ya Rabbi ben Adem oğullarını göreyim onlar beni görmesin dedi şeytan. Ama belli bir zamana kadar şeytan gözüküyor değil mi arkadaşlar? Hatta Allah dostlarından biri baktı şeytan orada boş boş oturuyor. Boş boş oturuyor şeytan böyle oturuyor almış şimdi sigara içiyor. Üf, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hayırdır sen dedi boş boş durmuyorsun. Dedi ki zamanın alimleri bu yaşanan dört yüz sene önce arkadaşlar. dört yüz sene önce. dört yüz sene önce diyor ki zamanın alimleri diyor bana iş bırakmadı. dört yüz sene önce. Ya dört yüz sene önceki alimler var ya. Şimdi yaşasa uçarız be. Düşün onlar için bu deniyorsa şimdi bizim ahvaller, sahte hocalar, bidatçılar, mealciler, reformistler, tarihselciler. Ne dedi? Ademoğullarını ben göreyim, onlar beni görmesin istedi. Bu da oldu. Kan mecralarını yol istedim. Ona da müsaade etti. Damarlarında dolaşırım dedi. Ve arkadaşlar bakın. Burayı hep söyleyeceğim söyleyeceğim diyordum. İşte sohbet konusu yine denk geldi. Burayı dinleyin arkadaşlar. Şeytan çocuklarını anlattı. Benim bir oğlum var. Adı Ateme. Ateme. O oğlum diyor bir Müslüman yatsı namazını kılmadan yatarsa onun diyor kulağına işer. Sabah kalkınca bakma yani kulağında bir sidik var mı diye. Ha. Göremezsin canım. Diğer oğlumun adı Mütekadi. Gizli yapılan amelleri ortaya çıkartır. En sevdiğimiz şey. Gece bir namaz kılmışım var ya, Allah Allah ne söylüyorsun be kardeşim ya. Ya bu gece elli rekat kıldım ya, Allah affetsin. Baba hareketlere bak. Ya hareketlere bak ya. İşte altı günleri tutuyorum. Bitsin bir yirmi gün daha tutacağım. Ya bana ne arkadaş? Bir kimse gizli bir amel yaparsa Allah Celle Celaluhu ona yüz sevap verir. Ama diyor bir kişiye söylerse onun doksan dokuzunu siler, geriye bir kalır. Ya sadaka verdim, Kur'an okudum. Geçen bir Yasin okudum. Doymadım bir tebareke, doymadım amme lan ne yapacağım? Bana ne? Benim ruhuma mı okudum? Ben ne yapayım? Ya gizli kardeşim söyleme. Gece kıldığın namazı anlatma. Hadi tamam her gece kılıyorsundur eyvallah. Ama ne yap biliyor musun? Teşvik ver. Ya işte gece teheccüd namazı işte kılmak çok faydalı. İşte bak faziletli oruçlar var, faziletli namazlar var. Anlat. Ben işte bu sene bilmem ne yaptım. Bu işte yüz elli milyar sadaka verdim. Ya arkadaş gizle. Anlatırsan Allah Celle Celle siliyor. Bak şimdi. İyi dinleyin burayı. Ses geliyor mu arkadaşlar? İyi dinleyin burayı. Şeytan üçüncü çocuğunu anlatıyor. Ben bu ismi hep unutuyordum. Size sohbetler söylüyorum ama ismini unutuyordum. Diğer oğlumun adı Kuhayl.
İnsanların gözlerini sürmeler. Özellikle ilim meclislerinde ve hatip hutbe okurken o sürmeleri onların gözüne çekilir. Uyuyakalırlar. Sözleri duymazlar. Ve bir kimse sohbette uyursa o sohbetten hiçbir sevap alamaz. Adam utanmasa horlayacak ya. Horlayan çıkıyor yani. Ben diyorum ne oldu, içeri ayı mı girdi diyorum. Adam horluyormuş orada. Ya niye horluyorsun? Ben kızarım arkadaş. Horlamayacaksın. Uyumayacaksın. Sohbet meclisine uyunmaz. He çok mu uykun var? Ölüyor musun? Tamam git arka bir yerde uyu tamam. Ama insanların da böyle uykusunu getirirsin. İnsan ya çünkü normalde mesela şeytan adamı esnetir. Hemen yandaki de esner. Bak böyle bir şey var. Buna şahit oluyorsunuz. Bir kişi esneyince bakıyor üç beş kişi birden esnemeye başlıyor. Niye? Şeytan ne diyor? Oğlumun adı Kuhayl. Onu diyor gözlere sürme çeker, göz kapaklarına oturur ve diyor ondan hiçbir sevap alamaz. Hastalar Şevval Hafsa Aksoy, Hikmet Uludağ, Zafer Tuncer, Osman Şentepe, Şenol Aydın, Ruşen abi, Zafer Tuncer yoğun bakım demiş. Rabbim Celle Celaluhu Şafi isminin hürmetine şifa versin. Amin. Amin. Vefatlar Ahmet Çevik, Bayram Alparslan, Hasan Şen, Hasan Bosefe, Saadet Dingil, Dualar Veli Geredeli mahkemesi için dua bekliyor. Rabbim Celle Celaluhu mahkemesini hayırlara tebdil eylesin. Amin. Amin. Fatih Aksu hayırlı iş kapıları için dua bekliyor. Rabbim hayırlı işler nasip etsin. Amin. Bol bereketli kazançlı işler nasip etsin. Amin. Amin. Turan Çoltu yeni iş yeri açmış. Yeni iş yeri açmış. Hayırlı ve bereketli. Ne iş yeri açmış bu arkadaş? Turan Çoltu. Bizim hayrımıza mı? He? Geçen hafta mı kalmış? Hadi ya. Neyse yine dua edelim lan. Mübarek bizi duymuyor mu? Ne dükkanı açmış? <laughs> Bize, bize faydası var mı? Onu söyle baba.
Döviz altın hocam.
Döviz oo baba. Turan kardeşim. <laughs> Neyse boş ver. Allah razı olsun. Baba bu hangisi geçen haftadan kalmış? Ha ikinci sayfam tamam. Yok şimdi ölen adam bir daha öldürmeyelim burada. Öldü diye. Tamam. Arkadaşlar.